Kamon Beybi! Kamon Beybi!
Sana da come on canım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fortnite adlı oyunun yepyeni çıkan Battle Royale adlı modunu tanıtacağım.
McDonald's menüsü mü oğlum bu? Battle Royale.
Ya bu PlayerUnknown's Battleground var ya, işte o çok moda olunca birçok firmada bu tür hayatta kalma oyunlara merak sardı bir anda.
Hayatta kalma oyunlarını severim biliyorsun. Onayla beni Zeki.
Bilmez miyim abi? Onaylıyorum.
Onaylıyorsan 1'e, onaylamıyorsan 2'ye bas.
1. 1'e basıyorum.
Tamam, şimdi devam et.
Bak abi, bu oyunda hepimizi bir ormana atacaklar.
Piknik için mi?
Yok abi, birbirimizi öldürmek için en son hayatta kalan da oyunu kazanmış olacak.
Piknik işte.
Bak şimdi burası lobi gibi. Zamanın dolmasını bekliyoruz.
Oo, adam Matrix'ten geldi.
<laughs> Hakikaten ha. Herif havada asılı kaldı.
Bu abla ne okuyor? Sorsana bakayım. Spor ekini okuyacak mı?
Hanımefendi pardon, spor ekini okuyacak mısınız?
Ne kadar renkli bir oyun bu böyle Zeki.
Aynen abi, bunun PlayerUnknown gibi gerçekçi grafikleri yok. Benim de çok hoşuma gitti bu renk paleti ve karakterlerin çizimleri falan. Tam çizgi film gibi.
Aha, geri sayım başladı.
İşte otobüsümüz geldi.
Otobüs mü? Oğlum bu ne? Beşiktaş Sarıyer otobüsü mü lan bu?
Abi şimdi diğer oyunda uçaktan atlıyorsun ya, bunda da aynısını yapmayalım demişler.
Aha, millet atlıyor. Oğlum biz niye atladık? Benim durağı vardı daha. Kaptan! Kapıları kapasana, millet düşüyor.
Ya çok keyifli böyle düşmek.
Zeki! Eve biri giriyor. Biri var orada.
Eyvah! Gördüm abi, gördüm.
Zeki, haklayabilecek misin?
Bilmiyorum abi, ilk defa oynuyorum bu oyunu. Adam içeriden silah aldı, bizden önce davrandı.
Bravo Zeki. Harika oynuyorsun.
Lan alışamadım oyuna. Neyse bir daha deneyelim. Bu sefer çok pis planlarım var.
Yine tüp gazlı otobüsle geldik. Baksana üstte cayır cayır ocak yanıyor. Çay koysaydık bari. Adam vuramayan çocuk hıncını tahta kapılardan aldı. Gücün onlara mı yetiyor Zeki?
Dalga geçme abi. Bak bu topladığımız odun, metal ve kaya gibi materyallerle kendimize sığınak vesaire yapabiliyoruz. Ama bu Battle Royale modunda pek oturmamış bu olay. Çünkü bu mod çok hızlı bir oynanışa sahip. Ayrıca çemberde hızlı daraldığı için kimsenin bu tür yapılaşma işlerine gireceğini zannetmiyorum.
Aha, tır var. Binsene o tıra.
Olmuyor abi. Henüz araç kullanma olayını eklememişler. Ama yakında gelebilir diye de bir açıklama yapmış yapımcı firma.
Kedi binemediği tıra mırnav der. İyice parçala, aferin.
Oo bak bak ne buldum. Vallahi billahi sniper ya bu.
Sanki çok adam vuracakmış gibi seviniyor bir de.
Bak abi bu bizim haritamız. Her 2 dakikada bir bu çember dağılıyor. İşte o zamanlar çemberin dışında kalırsan büyük sıçtın demektir. Hemen çemberin içine girmen gerekiyor.
Ya çemberin içindesindir ya da dışında.
He, bak mesela çember gitgide dağılıyor. Hemen gitmemiz gerek.
Lan Zeki, orada bir adam mı gördüm ben?
Aynen abi ben de gördüm. Dur bakalım alabilecek miyim?
Aldın Zeki, üçün birini ama.
Sen dur dur kaçma. Yedim seni.
Koş Zeki, herif gidiyor.
Ah be ulan son anda milimle kaçırmışım herifi. Bak bak o da ağacın arkasına saklandı.
Aha, gene yediler seni Zeki.
Of ya bu kadar mı beceriksizim ben arkadaş? Dur son kez deneyeceğim. Hem de bu sefer takım halinde gireceğim oyuna.
O nasıl oluyor oğlum?
Seni 3 farklı kişiyle bir takımın içine koyuyor, takım olarak oynuyorsun.
Kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor. Topkapı Cevizli Bağ. Atlayın, atlayın.
Lan bana da silah bırakın. Yetişemedim yine ya.
Aç bunlar, aç. Takım ruhu yok Zeki.
Aha ileride başka bir silah daha var. Hayda çıkamıyorum lan.
Oğlum adamlar inşaat yapıyor. Bak rampa koydu oraya. Sen hala mal gibi zıp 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 uğraşıyorsun.
Vay arkadaş onu da aldı ya. Ulan şunu ben alayım bari. <clears throat>
<laughs> Üçün biri Zeki. Senin adını üçün biri koydum.
Lan yeter başlayacağım ha. Biriniz silah atın bari ya. Kazma kürekle savaşa gidiyorum AQ. Heh. Dur tamam şu evde kesin bir tane silah bulurum artık.
Koş Zeki koş. Silah gidiyor koş.
Lan dur. Heh, tamam vallahi kaptım ha. Oh be yeter lan. Tamam şimdi gidelim. Kime dalacaksak dalalım.
Zeki arabanın arkasında adam.
Gördüm abi gördüm. Ah ya başkası vurdu. Ulan vurma vurma.
<laughs> Mükemmel oynadım bu sefer de.
Neyse arkadaşlar ben bu oyuna devam edeceğim. Pes etmeye niyetim yok. Bu arada oyun bedava. İndirin oynayın. Gayet keyifli benden söylemesi.
Lan benim otobüs kaçıyor. Dur DT2 gitme.
Kamon Beybi.
Başlatma kamonla manonuna.